Kafa Topu 2'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Olcay Tok, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün maçın oyuncusunda devam ediyoruz. 1.99 TL'mizi verdik. Hızlıca bir video çekeceğim arkadaşlar. 1.99 TL'ye bakalım neler olacak. Bir yandan oynuyoruz, bir yandan yorumluyoruz. Evet, kırmızı çıkmadı hayret. Arkadaşlar bilmiyorum kırmızı var mı yok mu? Bakacağız. Bir 3'ü seçelim. Evet, bir yapalım. %7 geldi. Biraz kötü geliyor arkadaşlar galiba. Çünkü Facebook'larda falan gördüm. Düşük şeyler çıktığını söyledi. Bir de biz deneyelim dedim. Sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. En güncel şeyleri sizle paylaşıyorum biliyorsunuz. %7 geldi. Bunda da bir 4 mü yapsak? Evet, artı 15. Bakalım ne gelecek. Hadi şöyle güzel bir yüksek bir şey ver ya. O %11 oldu arkadaşlar. Vallahi çok az veriyor gibi ama %7. Bir bakalım. Bir şöyle güzel çıkarsak %10. Şu %30 çıksaydı bari. %30 bile çok düşük de. %7 verdi arkadaşlar. Bu arada hiç kırmızı yemedik ya, şaka maka. %7. Bilmiyorum arkadaşlar, kırmızı kart daha önceden çıkıyor muydu çıkmıyor muydu hiçbir bilgim yok. Şu an canlı canlı oynuyoruz. %8, %5 ama arkadaşlar hediyeler gerçekten çok düşük. Bunda da %7 verdi. Bunda da bakalım. Artı 4. Aa, %3000. %3000 olsaydı çok güzel olurmuş. %5 geldi gene. Bakalım paraya değer mi arkadaşlar? 1.99 TL verdik. 2 diyelim. Gene artı 9 verdi. Çok düşük arkadaşlar. Çok düşük. Şuraya baktığımızda gerçekten bir şey yok yani. Gene artı 9 verdi. Buraya baksak artı 5. Maalesef arkadaşlar yani 1.99 TL değer mi? Artık siz karar verirsiniz, yorumlara yazarsınız. %25 diğerlerine göre bir tık daha iyi tabi. Artı 8 geldi. Şuradan 1 yapalım. Artı 10. Çok düşük veriyor, çok. Artı 10. Vallahi arkadaşlar bakalım barajda ne var? Barajda da %4000 varmış. İşte tutturmak mesela arkadaşlar çıkmıyor. Artı 10. Yani 2 liraya bunu boşu boşuna yapmışlar. Para tuzağı arkadaşlar. Yani öyle zannediyorum ben. Yani 2 liraya bunlar boş boş arkadaşlar, boş. Bununla karakter yükseltilmez. Bilginiz olsun. Ben zaten karakterlerimin çoğunu yükselttim. Yani 100 tane karakter varsa 90'ı zaten 7 seviye. Ama diğerleri kaldı arkadaşlar. Kariyerde ilerlemek için bize yüzdelik şansları elbette ki lazım. Artı 8 verdi.
Bir desek yok. Yok arkadaşlar, tutturamıyoruz. Artı 7. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kere bile kırmızı kart yemedik. Kırmızı kart sanırım yok. Artı 5 güzel. Buradan ne yapalım? Buradan 3. Ah, 1'de çıktı ya. 1 deseydik artı 12 geldi. Arkadaşlar güzel bir hediye almamız şart ya. Artı 11. Devam edelim. Artı 10 geldi. Bu da kötü. Artı 9. Kötü. 45 hadi burada ver. Burada ver. Ah. 2'de çıktı ya. 1 desek burada. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı kart yok. Yani 1.99 TL verdiğinizde kırmızı kart yemiyorsunuz. Sadece bu şansları topluyorsunuz. Ama bu şanslar da arkadaşlar yani iyi değil. 1 desek. Evet, 50'de ne yapalım? 50'de 1 mi desek? Ah be, %10.000 olsaydı güzel olurdu. Hediyelerimizi toplayalım. Arkadaşlar hediyeler bunlar. 1.99 TL gerçekten değmez arkadaşlar. Yani bunlar karakteri yükseltmiyorlar. Boşu boşuna israf yani, öyle diyeyim size. Sizin için açtım, sizin için denedim. Ben de ilk defa denedim arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bir de Lord kuyruğu da deneyeceğiz. Lord ayakkabı, Lord forma. Yani o çıkar mı bilmiyorum. Hemen girelim diğerine de. Maçın oyuncusuna. Bunu denedik. Üçüncüye gelelim. Burada bir ödeme yapayım arkadaşlar ben. Şurada bir ödememizi alalım. <clears throat> Evet, bekleyelim arkadaşlar. Ödeme başarılı oldu ama çok merak ediyorum burada. Bir de arkadaşlar kırmızı kart gelmiyormuş. Çok güzel olmaz mı? Bakalım nereye kadar gideceğiz. Büyük top geldi. Evet, buzlama geldi. Buzlama güzel, kullanıyoruz. İşimize yarar. Evet, kırmızı kart var arkadaşlar. 2999 zümrütümüz var. Görünmezlik kullanmıyoruz. 4 diyelim. Burada da bomba var. Hadi güzel bir şey ver. Oho. Arkadaşlar bunu oynamayın. Kırmızı kart çok çıkacak gibi. Zaten rengini belli etti. 2 TL'de buna verdik. Nadir paket. Evet güzel. Elmasa dönüşecek bizde. Hesap full. Buradan evet, klon kaleci güzel. Ama güzel bir paket vermesi lazım. Çift gol kullanıyoruz arkadaşlar. Haydi. Arkadaşlar 120 vereceğiz ya.
Güç engelleyici geldi. Hadi burada güzel ver. Enerji. Ah be, Lord Kuyruk 3. sıradaymış. Ya bu Lord Kuyruk nasıl çıkaracağız arkadaşlar? Çıkmıyor ya. Vallahi billahi çıkmıyor. Evet, enerji. Güzel. Ne alalım buradan? 3 diyelim. 3'te de büyük kale kullanıyoruz. Hep özel güç ver. Özel güç verme ya. Of, 180 ya. Vereceğiz artık. Büyük kale. Arkadaşlar videoyu sonlara doğru kırmızı kart. O klon koleji 32 güzel. Yetenek paketi bizde boş çıkacak. Satmamız lazım onları. Ya gene 180 arkadaşlar çok gidiyor ya. Gerçekten çok gidiyor. Nadir paketi kaçırdık 6 tane olsa. Oho! Arkadaşlar tıraş. Buna sakın girmeyin. 1349 zümrütüm kaldı. Zümrüt arkadaşlar biliyorsunuz bu oyunda en değerli şey zümrüt arkadaşlar. Elmastan da değerli. Enerji aldık. Ah be, Lord botu 4'te çıktı. Çıkmıyor arkadaşlar. Bu Lord aksesuarı kesinlikle çıkmıyor. Bakalım ne zaman verecek masamı, çok merak ediyorum. Artık versin ya. Aylar oldu ya. Artık bir güncelleme gelmesi gerekiyor artık. İnsanlar sıkıldı gerçekten. Burada ne yapalım? Burada ateşli şut geldi. Kullanmıyorum. Evet. Burada 2 mi diyelim? 3. Klon kaleci 6. Yetenek paketi 13 tane çıktı bir de. Efsane paket güzel. Ah be, kuyruk 1'de çıktı. Enerji içeceğini aldık. Başka buradan 4 diyelim. Güzel. Güzel gidiyoruz. Yani güzel gidiyoruz derken kırmızı kartta çok kötü gidiyoruz da. Yani özel güçler güzel oldu. Kullanıyoruz çünkü. Buzlama 9. Hadi bir mega ver. Bir şeyler ver burada. Forma gelir mi arkadaşlar? Forma. Kostüm paketi 4. Ah, 1'de çıktı ya. Bir çıksa şu forma çok güzel olmaz mı ya? Galiba gücü arkadaşlar artı 15. Yani bu Lord'un güçleri çok fazla. Adı üstüne zaten Lord. <clears throat> Buzlama geldi. Hadi şurada ver bir şeyler ya. Arkadaşlar çok gidiyor, kırmızı yiyeceğiz herhalde gene. Gene kırmızı mı yiyeceğiz? Evet, 6 enerji içeceği. 35. Keşke şu reklamı kullansaydın da. Keşke kullansaydık, kırmızı yemeden gittik sonradan. Tüh, keşke kullansaydık, çok güzel olurdu. Burada ne diyelim? Burada 1 mi diyelim? Şöyle bir bekleyelim. Efsanevi paket 3 tane verdi. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz sıkıntı. Şunları toplayalım. Haydi bir dakika. Oyundan attı arkadaşlar. Umarım hediye gitmez ya. Bir dakika. Sakın.
Sakın. Evet, hediyeler buradaymış. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Hediyelerimiz burada, buzlama. Evet, klonlar, efsane paketler. Hemen alalım, açalım bunları. Hızlı hızlı açalım. Bir yandan konuşalım. Evet arkadaşlar, sizler için bunu oynadım. 1.99'a gerçekten değmez arkadaşlar. İnanılmaz derece zümrüt gidiyor. Yani maçın oyuncusu 3'te oynamayın. Ama birincide arkadaşlar kırmızı kart yok, bilginiz olsun. Hani ufak ufak yüzdelik toplamak istiyorsanız girilebilir mi girilmez mi artık siz karar verirsiniz. Ben olsam yani o yüzdeliklere girmem arkadaşlar. Mavi yüzdelikten başka hiçbir şey vermiyor. Artık Masomo'nun buna bir el atması lazım. Umarım bu videoyu izliyorlardır. İzliyorlarsa bunlara buradan selamlar olsun. Lütfen bu oyuna bir güncelleme getirin. Sürekli paralar gidiyor ama kayda değer hiçbir şey yok. Lütfen bunu düzeltin diyelim arkadaşlar. Masomo'ya zaten ben mail atacağım arkadaşlar. Hani bu ödül konusunda mail atacağım. Siz de atın. Ne kadar kalabalık o kadar önemlidir. Yani hep beraber böyle bir destek çıkıp mail atarsak çok iyi olur. Şu hediyeleri bir alalım. Yani 1.99 verdim. İlk başta bir kırmızı kart yemedim. Ama yüzdeliklerde biraz yüksek bir şey verse, yani en azından böyle bir sarılardan morlardan çıksan, ne bileyim %800, %750. Hani onlardan toplasak yine 4-5 tane koyup karakteri gene yüksek. Bunlar boş çıkacak yetenek paketi. Çok iyi olurdu. Ama olmuyor arkadaşlar. Yani 1.99'a TL'ye değmez. Bilginiz olsun. Oynamayan arkadaşlarım oynamak istiyorsa da bu videoda izlediyse onlara yardımcı olduysam ne mutlu. Sizlere göstermek istedim. Oynayıp oynamamak size kalmış arkadaşlar. Ama bana göre değmez. Şu efsane paketler zaten hesabım biraz full olmasa bu elmasları da alamayacağız arkadaşlar. Hani külliyen zarar olacak. Çok gitti. Gerçekten çok gitti. Şu çarkı da bir çevirelim. Ya enerji verecek ya kariyer verecek arkadaşlar. Bakın sabit. Bana hep öyle geliyor. Ya enerji ya kariyer. Bak kariyer geldi. <laughs> Yani fixlenmiş herhalde arkadaşlar bunlar. Belli başlı insanlar geliyor herhalde. Yapacak bir şey yok. Ama Masomo'nun bunu gerçekten bir an önce güncellemesi gerekiyor. Buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer yardımcı olduysam ne mutlu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.